Osmangazi Belediyesi Kasım ayı olağan meclis toplantısı düzenlendi. Meclis toplantısında 2026 mali yılı bütçesi ve performans programı da görüşüldü.
86 milyonun yaşadığı sıkıntıları göz önünde bulunarak bütün müdürlüklerimiz, ilgili bürokratlarımız gerçekten çok titiz bir çalışma yaptılar. Öncelikle onların emeklerine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın yönettiği toplantıda 2026 mali yılı tahmini gelir ve gider bütçesi 9 milyar 525 milyon lira olarak onaylandı.
Bu seneki tahminimizde son 2 aya baktığımızda yine aynı rakamları tutturacağız gibi görünüyor. Şu anda senenin neredeyse %90'ı bitti. Giderde %75 civarındayız. Gelirde de %70 civarında. Ancak Kasım ayı malumunuz vergi tahsilat ayı, gelirlerle ve giderlere baktığımızda tahmini söylüyorum yine %90 gider, %85'de gelirle yılı kapatacağımızı öngörüyoruz. Yani aslında tahmini bütçede %10'luk bir sapmayla tamamlayacağız gibi görünüyor ki bu da 1380 belediye içerisinde baktığınızda herhalde %1'lik ya da %0,1'lik dilime gireriz diye düşünüyorum. Bu yıl için öngördüğümüz bütçede de %90 civarında, kabaca söylüyorum bu tahmini bütçe, gerçekleşecek. Enflasyonun reel anlamda ne kadar yüksek olduğunu herkes biliyor.
2026 yılı mali bütçesinde yer alan kalemlerin her biri madde madde okunarak meclis üyelerinin oy çokluğuyla kabul edildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Biz burada 900 bin Osman Gazili adına bize yetkiyi verdi. 5 yılına buradasınız dedi. Onu düşünerek ve her şeyden önce de hesap verilebilirlik, şeffaflık, sürdürülebilirlik, kul hakkını, yetim hakkını düşünerek burada bütün grubumuz, aslında bunlara hepinizi dahil etmek gerekir. Çünkü çoğunda bizim gerçekten meclisimiz diğer meclislere baktığınızda uyumlu çalışıyor. Eleştiri de olur, yanlış gördüğünüzü söylemek de olur. Bunda da hiçbir beis yok. Dedik bu Cumhuriyet Halk Partisi eleştiri kültürüne hakim ve hazır bir grubuz. Onda da bir sıkıntı yok. Bunları düşünerek yapıldığı için bir kez daha bürokratlarımıza, personelimize, başkan yardımcılarımıza, emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hayırlı bir şekilde harcamayı, iyi hizmetler yapmayı ve halkımıza, Bursalılarımıza, Osman Gazi'de yaşayanlara bunun güzel bir şekilde dönmesini nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkan Aydın, göreve geldiği günden bugüne kadar 1,5 yılda yapılan işler ve projelerden de bahsetti.
Acil konteyner sayıları, deprem toplanma alanları 1,5 yılda 200 küsürden acil toplanma alanını 439'a çıkardık. Konteyner sayıları şu anda 2 tane büyük, Bir tane küçük, 3 tane ama 2026 bütçemizde koyduğumuz rakam 30 mahallemize acil deprem ve diğer afetlerle ilgili toplanma alanı planladık. Onu da bütçemize de koyduk. Ovakça Sağlık Ocağı'nı yapımı bitti, yenilendi, yeni yerinde açılışını bekliyoruz. Yine biraz önce önergemizde sizlerin de kabul ettiğiniz Kükürtlü'deki Sağlık Ocağı'nın cami altından çıkarak yeni yere taşınması ile ilgili inşaat sözleşmemizi yapacağız, başlayacağız. 1,5 yılda 120 bin ton asfalt, yama, sıcak asfalt, soğuk asfalt yapmış durumdayız. Temizlik hizmetleri biz gelmeden önce ve geldikten hemen sonra yaptığımız bütün anketlerde bir iş sistemi, bizim kendi anket sistemimiz var ve şikayetleri de direkt birebir ölçebildiğimiz sistemde çöple ilgili, temizlikle ilgili şikayetler %18'ler civarındaydı. Bizim anlık günlük olarak alıyoruz. Şu anda şikayet oranımız %4'lere 5'lere kadar düştü. Yani temizlikte iyiyiz. Hem de baya baya iyiyiz. Daha önce de temellerini attığımız, paylaştığımız Aksungur'da, Çukurca'da temellerini attık. Daha önce başlanmış %10, 15, 20 seviyesinde olan Emek halı sahasını, yine Gündoğdu halı sahasının açılışını yaptık. Yine Soğanlı Millet Bahçesi'nde projesi bitti. O da onaylandığında 2 tane büyük saha, 2 tane halı saha, bir tane kapalı güreş salonu, bir tane kapalı pimpon masa tenisi salonu, basketbol sahası, tenis kortlarıyla birlikte bitmeden nataman bize teslim edilen Millet Bahçesi'nin ki bugünkü şartlarda 80 ila 100 milyon para harcanması gereken alanı atıl ve bakımsızlık durumdan çıkartıp gençlere spora hizmet edilecek bir alan için çalışmalarımız hemen hemen bitti.